Merhaba Kova burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili kovalar, deniz üzerinde bir tekne ve içinde esmer orta boylu bir adam. Okyanusun ortasında kalmış gibi. Ne yapacağını bilemiyor. Ne karaya gidebiliyor ne ilerleyebiliyor. Bir sıkıntıda olan bir insan. Siz olabilirsiniz, yakınızdan biri olabilir. Ama böyle e, çok mu düşünüyorsun, çok mu daldın, çok mu sıkıntılar içindesin? Biraz mucize gerekiyor sanki onun için. Hadi bismillah. Şöyle bakalım. Evet sevgili kovalar, biraz kafa karışıklığı var üzerinizde. Bazılarınızda eğlence var, mutluluk var, bir telaş var. Bir ev taşıma, ev, ev yerleştirme telaşı. Bazılarınız da sanki kısa bir yolculuğa çıkıyor gibi bir valiz hazırlama durumu var. Bir tatile çıkabilirsiniz. Bir ziyarete gidebilirsiniz. İki tane pelikan ve gagaları dolu dolu uçarak ilerliyorlar. Kısmet geliyor, kısmet haberleri geliyor. Bir hukuki süreç geçiriyor olanlar veya geçirmiş olanlar, bir mahkemesi, bir davası olmuş olanlar kısa zamanda bunun artık müjdeli haberi gelecek. Bu bir nafaka davası mı, bu bir tazminat davası mı bilemiyorum ama bunun müjdeli bir haberi gelecek. Kadehler kaldırılmış bir kutlama var. <coughs> Bir trafik kazası geçirmiş olabilir. Bir trafik kazasına sebebiyet vermiş olabilir. Esmer, hafif dalgalı saçlı, hatta hafif kıvırcık saçlı, bıyıklı, otuz beş otuz yedi yaşlarında bir erkek, ellerinde kelepçe, bunun bir davası gözüküyordur. Eşiniz, oğlunuz vesaire bir dava gözükmüştür, tutuklanmıştır, tekrar bir mahkemesi var. Birazcık daha beklenecek gibi. Allah yardımcınız olsun. Kova bayanları, özellikle kova anneleri, çocuklarınızın üzerine aşırı mı düşüyorsunuz? Çocuklarla ilgili sıkıntılı bir süreç mi var bilmiyorum. Biraz kendinizi fazla yormuş gibisiniz. Biraz dinlenmenizi isteyebilirim sizden. Lütfen kendinize bakın. Ee, sevdiğiniz insanlarla, uzun zamandır görüşmediğiniz insanlarla iletişime geçebilirsiniz. Ee, sürpriz misafirleriniz gelebilir. Bir kalabalık var. Böyle hane içinde bir kutlama e, sanki olacak. Ee, bir bebeğin biraz rahatsızlığı mı var, sıkıntısı mı var? Onunla ilgili böyle biraz koşuşturma var. Ailesi ve ilişkisiyle ilgili, evliliği veya ilişkisiyle ilgili artık böyle kafası dolmuş, kesin ve net kararlar almak üzere olan kovalar var.
İlişkinle ilgili kesin ve net kararlar alabilirsin. Büyük bir yığın düşünün, saman balyası gibi böyle yığın yığın. Ama onun üzerinden böyle hani e, nasıl diyeyim, belki bir derdim var. O kadar büyük ki, gözünde o kadar büyütmüşsün ki, ama ufacık bir rüzgar esintisiyle işte o de, o sıkıntının tepe taklak olacağını söyleyebilirim sevgili Kova burcu. Ee, iri yarı bir bayan, altı gün altı saat bu bayandan güzel bir göz aydınlığı alacaksınız. Bir rahatsızlığı varsa, bir e, göğsüyle ilgili bir problem yaşıyorsa işte bununla ilgili bir haber alacaksınız Allah'ın izniyle inşallah. Sevgili kovalar, çok fazla düşünmeyin, çok fazla kendinizi yormayın. Şöyle bakalım fincanımıza. Hane içi ve duygusallık. Temiz. A harfinde bir insandan alacağınız bir haber. Sağlık sorunları ile ilgili biraz uğraşabilirsiniz. Bakın bu duygusal ruh haliniz ve ev haliniz diyebilirim. Bir kaplumbağa çıkmış. Ben kaplumbağayı devlet kapısına yorarım. Kaplumbağa, para gelecek, ev alabilirsiniz. Şu anda işte insanlar çok yoğunlaştı konut kredilerine vesaire. Var olan evi satıp üzerine de kredi çekip yeni bir ev almayı düşünebilirsiniz. Çok güzel bir yere, bir geziye gidebilirsiniz. Yurt dışında bulunan kardeşlerim, e, sanki böyle ormanlık bir alan içinde bir müstakil ev gördünüz veya öyle e, olan evlerden bir eve geçme durumunuz olabilir. Uzun süredir sevdiği bir insanı göremeyen, uzun süredir evladı olabilir, iş, eşi olabilir, haber alamayan kovalar, bir kavuşma var. E, ya da sizi terk etmiş gitmiş bir insan hiçbir şey olmamış gibi geri dönecek. Kova beyleri, geçmişte yarım bıraktığınız bir ilişki, üzdüğünüz, ağlattığınız, aldattığınız bir insan bugünlerde aklınıza mı geliyor? Kendinizi yalnız mı hissediyorsunuz? Vicdan muharebesi mi yapıyorsunuz bilemiyorum. O insanı aramak, o insana gitmek, o insanla görüşmek istiyorsunuz. Ama maalesef sanki o insan artık sizi tamamıyla unutmuş gibi. E, altmış altmış iki yaşlarında bir erkek, babanız veya siz bilemiyorum, aileden birisi birazcık rahatsız olabilir. Kalple ilgili bir problem sanki ama Allah şifa versin, tez zamanda geçecek. Evet kova, ne kadar düşünsen de ne kadar sıkılsan da yine sen kendi çabalarınla gerçekten sıkıntıları aşmayı da biliyorsun. Bir leylek çıkmış, leylek sana böyle sanki bir pırlanta bir şey getiriyor. Yani güzel bir haber. Ee, Şu anda çok keskin kararlar verme derim. Biraz düşün, biraz e, rahatla. E, yavaş yavaş artık bazı şeyler, e, gerçekler gün yüzüne çıkabilir. Ne istediğini karşındaki insana ifade et. Ondan sonra baktın olmuyor, kararını al. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Canlarım, kendinize çok iyi bakın. Bana ulaşmak isterseniz Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Unutmayın, tek hesabımdır. Bugün bana bir arkadaş diyor ki, Azerbaycanlıymış kendisi. Sevgili kardeşim İstanbul'da galiba. İşte diyor, benim erkek kardeşimin karısıyla görüşmüşsünüz. Bakü'ye gelmişsiniz. Misafir olmuşsunuz. Ben hayatımda Azerbaycan'a gitmedim. Ben hayatımda Bakü'ye gitmedim. Lütfen artık yanılmayın. Ayşe ablayım diyen herkese de inanmayın. Benim resmim, tipim bellidir. Instagram hesabım da bellidir. Böyle bir şey olduğu zaman lütfen benimle iletişime geçin. Çünkü o ben değilim arkadaşlar. Lütfen dikkat edin buna. Allah'ıma emanet olun. Selam ve saygıyla sizleri kokulu kokulu öpüyorum.